Senin adını neden dava koydum biliyor musun?
Hayatta hep bir davan olsun diye. Dava insanı ol diye.
Davam sadakatimdir baba. Teşekkür ederim.
Bu hayatta bedeli en ağır olan şey nedir sence evlat? Bilir misin? Tecrübe. Bedeli en ağır olan şeydir evlat. Parayla değil, kayıpla öğrenilir.
Sana her baktığımda o bedelin izlerini görüyorum baba.
Ben artık yaşlandım dava. Her çınar bir gün devrilir. Gölgesine güvenen de altında kalır.
Sen mi devrileceksin baba? Emin misin? O devrilmek değil, kurumak olur. Ama sen gibi bir çınar kurusa bile gölgesinde başka ağaçlar yetişir.
<laughs> Sen ne ara bu lafları edecek kadar büyüdün bakayım? Bu holding benden sonra senin ellerinde büyüyecek.
Hatırlıyor musun baba? Küçüktüm. Bir gün misafirlerin geldiğinde salona dalmıştım. Elimde kırık bir oyuncak vardı. Baba bunu tamir eder misin demiştim. Sense o an başka bir şeye olan sinirinden onu elimden alıp yere atmıştın. Ama ben o günü öğrenmiştim baba.
Kalbim.
Kırık şeyler senin dünyanda yer bulmazmış. Ama sonra baktım ne çok kırık şey biriktirmişsin etrafında. İnsanlar, hayatlar,
Kalbim.
adalet. Hepsi bir yerinden yamulmuş. Adımı dava koydun ama ben senin davanı gütmeyeceğim baba. Benim davam başka. Bu noktaya kolay gelmedim. Size her şeyi baştan anlatmalıyım.